Hayat acı vericidir. Kaç kere pes etmek istedim biliyor musun? Kaç kere bittiğini düşündüm biliyor musun? Hayat zor ve kolaya kaçmak bir seçenek değildir. Ama bu savaşa değecektir. İnanmaya değecektir. Kendine bir şans vermeye değecektir. Kendin için dik durmak için zorlamaya değecektir. Acımasızca savaşmaya ve pes etmemeye değecektir. Anlamlı bir savaş için dövüşmeye değecektir. Motive olup çevreni pozitif etmeye değecektir. Kendini canlı tutmaya değecektir. Kendini iyi hissediyorken inançlı olmak, iyi hissetmek kolaydır. Faturaların ödenmişken ve doktor temiz bir tahlil raporun olduğunu söylerken tabii ki motive olmak kolaydır. Peki ya durum böyle değilse, ya aynaya baktığın zamanlar gördüğün kişiyi görmüyorsan? Evet, çok zor biliyorum. Ama öyleyse zor olanı yap. Sorumluluğu eline alman gerekli. Kendi kendini ayağa kaldırman gerekli. Gözyaşlarını silip kendin için üzülme lüksüne sahip olmadığını bilmelisin. Savaş moduna geçmelisin. Teslim olamazsın. Man kafa olamazsın. Savaşmalısın. Ayağa kalkıp demelisin ki bu durumda ne yapmam gerekiyor? Acısa bile kendini ileriye taşımak zorundasın. Birçok insan için dendi ki bu sefer hayatta başaramayacaklar. Ve başardılar. İçten içe inanmalısın ki bu mümkün ve bunu halledeceksin. İnancın, sabrın, kararlılığın, sürekliliğin, azmin ve ruhun seni başarıya götürecek. Karar vermelisin. Demelisin ki bunun üstesinden gelmek mümkün ve bunu yapmak zorundayım. Tüm zorlu koşullara ve acıya rağmen ruhunu, zihnini seferber etmelisin. Hiçbir şey sağlam bir zihin kadar güçlü değildir. Henüz bitirmedim. Daha yapacak çok işim var. Daha tamamlanacak çok görevim var. Bu şekilde bırakmıyorum. Geri dönüp savaşacağım. Tüm bunları yaptığında ve elinden gelenin en iyisini verdiğinde başarının nefesini ensende hissedeceksin.